Çok teşekkürler. Kolay gelsin. O zaman ben sizi daha sonra ararım tekrar.
Tamam, nasıl isterseniz. İyi günler.
Affedersiniz.
Buyurun.
Dükkan sizin mi acaba?
Yok, emlakçıyım ben.
Ha. Ben böyle bir yer arıyorum da mümkünse bakabilir miyim?
Tabii, buyurun. Beğendiniz mi?
Çok güzel, tam istediğim gibi.
Yalnız dükkan sahibi 6 aylık kirayı peşin istiyor ve hiç pazarlık payı yok, baştan söyleyeyim.
Kira önemli değil. Bir miktar birikmişimiz var, oradan halledeceğim.
O zaman kaçırmayın derim ben.
Kaçırmayı düşünmüyorum zaten. Yarın eşim de görebilir mi acaba?
Tabii, nasıl isterseniz.
Tamam. İyi günler.
İyi günler.
Halil, yarın ilk iş mobilyacılar sitesine gidelim, tamam mı?
Gidelim bir de usta bulalım.
Oo, beyefendiler çoktan tutmuş dükkanı. Biz görmesek de olur.
Ben malzemeler için biriyle konuşmuştum zaten.
Fırın için tanıdık birileri de var bende.
Hadi ya.
Fırın işi kolay ya, ben size taksitle ayarlarım onu.
Kalsın canım.
Ya güvenin, güvenin ya. Yarı fiyatına ayarlayacağım diyorum.
Kalsın dedik.
Gelin. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu?
Pastane açıyoruz.
Aşkım bu kadar heveslenme. Ya olmazsa?
Olacak sevgilim, olacak. Hissediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Eşim Su.
Memnun oldum.
Mine de yakın bir arkadaşımız.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Ben de Halil. Dış kapının dış mandalı. Tanıştırılmadığıma göre.
Pardon.
Efendim Osman Bey? Anlamadım. Anneanneme hediye mi alacaksınız? Ay ne bileyim ben, alın bir şey işte. Ya da bir dakika. Şimdi aklıma geldi. Siz şey alsanız ona. Şey işte.
Şimdi cam mekanlı dolabı buraya koyarız.
Arkayı da paravanla ayırırız, mutfak yaparız.
Duvar mı ördürsek acaba?
Olur.
Oldu canım. Şu köşede göz göze gelirsiniz, şu köşede baş başa durursunuz. Bir durun ya.
Çok sevimliler ya, durmasınlar.
Ya bir araya gelince öyle sevimli oluyorlar ki bazen ikisini de boğmak istiyorum.
<laughs> Affedersin. Efendim? Evet. Bakıyorum şimdi. Hı hı.
Ben şu an hiç müsait değilim. Siz daha sonra arasam olur mu? Evet. Yani birkaç saate kadar geri dönerim size. Evet.
Soyadınız Kuloğlu'ydu değil mi?
Evet.
Peki bana Nesrin Kuloğlu'nun kim olduğunu söyleyebilir misiniz? Otelin kasasından her ay 1000 lira ödeme yaptınız Nesrin Kuloğlu'nun.
Peki. İyi günler.
Bunu düşürmüşsünüz.
Ah, zahmet oldu. Teşekkür ederim.
Ben size bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Biz yazın erkek arkadaşımla bir yerde kaldık. Oranın müdürü sağ olsun. Çok güzel ağırladı bizi. Biz de zamanla arkadaş olduk. Ailesinden çok bahsetti. Özellikle de eşinden.
Adı Erkan mı?
Ay evet Erkan Bey. Ay çok tatlıdır. Ben de diyorum ki Nesrin Kuloğlu ne kadar tanıdık. Meğersem oradanmış. Sizi de anlata anlata bitiremedim.
Sağ olsun.
Biz tamamız değil mi Atakan?
Çok güzel. O zaman ben dükkan sahibiyle konuşayım. Size döneyim tekrar.